Kaldığı yerden devam edeyim. 2023'ün 9. ayında başladığımız dil serüvenine şu an 2025'in 9. ayında. Tabii ki çok arada aralar vermek zorunda kaldım çocuklar yüzünden. Çok böyle full konsantre olamadım 2 yıl boyunca ama şu an B2 seviyesinde Flamanca dil kursuna başladım bu ay. Tabii ki çok bana yeni kelimeler. Çünkü ben hayatımın hiçbir döneminde çok yoğun böyle dil eğitimine maruz kalmadım. En son dil eğitimini ortaokulda almıştım. O da ablam Almanya'da yaşıyordu. Onlarla rahat kontak kurabilirim hikayesiyle Almanca eğitimi almıştım. 2 yıl boyunca. Onu da çok hızlı unuttum tekrar olmadığı için. Onun arkasından da hiç dil eğitimi almadım. Çok kısa işte bir Marmara Üniversitesi'nde bir yaz tatili hızlandırılmış kursa gittim. Orada hiçbir şey anlamadım. Dil eğitimi bu kadardı. Yani ben neredeyse burada sıfırdan dil öğrenmeyi öğreniyorum.